Meltem, sana bir şey soracağım.
Hı. Sor.
Bana bir şey olsa, mesela yataktan falan kalkamasam,
Hı. Hı.
beni bırakır mısın?
Nereden çıkarıyorsun böyle abuk sabuk şeyleri Haluk ya?
Ya bırakır mısın, bırakmaz mısın onu söyle.
Tabii bırakırım. Ne yapacağım ben yatalak kocayı?
Aa,
Ya sen gerçekten de böyle bir durumda benim seni bırakabileceğimi düşünebiliyor musun?
yani ben bırakmanı isterim. Yani benim yüzümden senin de hayatın kararsın istemem.
Ama ben seni hayatımın sonuna kadar bırakmayacağım. Neden diye sor.
Neden?
Çünkü seni seviyorum.
Ana, bu saatte kim ya?
Ne bileyim ben. Dur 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 sen kalkma ben.
Dur dur, ben iyiyim. Şimdi hırlı mıdır, hırsız mıdır, uğursuz mudur?
Beline dikkat et, beline dikkat et.
Tamam tamam, iyiyim iyiyim.